Ha, bitmedi daha. Bir de okuyorum vasatı. Teyakkuza sebeptir. Tahariye dairdir. Ciddiyete vesiledir. Lakaytlığı atar. Tahavvunu defeder. Yani korkmayı ortadan kaldırır. Biz tefritin ifrat mı demiştik ilk?
İlk ifrat dedik.
O tefrit olacak. Değiştiriyorum. Bir de okuyayım onu.
Sen hiçsin, hiçbir değerin yok.
Ha, bu tefritti. Yanlış okudum onu. Sen hiçsin. Hiçbir değerin yok. Kader şey yapmış. Bu tefrit. Tefriti bir de okuyorum. Sen hiçsin. Hiçbir değerin yok. Çöp gibisin. Kaderin mahkumusun der. Vasatı teyakkuza sebeptir. Tahariye dairdir. Ciddiyete vesiledir. Lakaytlığı atar. Tehavvunu defeder. Yani korkaklığı kaldırır. Sünnet-i seni esastır. İfratını okuyorum. Ameline güvenmektir. Senin gibi kimse yoktur. Ameline güvenmek. Peki. Zemini tasavvurdur. Vehmin vesvese kalbidir. Kalbin üzerine vesvese oturduğu zaman şöyle yapar. Kalbe oturunca diyor hadis-i şerif, bir mana söylüyorum. Kalbe oturunca böyle bir ağırlık basar, bir göğüs darlanması olur, bir sıkışmalar gibi olur. Böyle bir hisseder yani, böyle bir şey yok da. Böyle hisseder. Yani bu sefer şeyler başlar yani korkunç ölüm senaryoları, kalp krizleri gibi olur. Vehim ise aklidir. Zemini de dimağın, akli derken dimağıdır. Dimağda 7 mertebe var, soğan kabuğu gibi. Teknik anlatıyorum, nereden ne çıkıyor. Soğan kabuğu gibi dışarıdan içeriye girelim. En dış tarafında tahayyül. Gir içeriye. Tasavvur. Gir içeriye. Taakkul. Gir içeriye. Tasdik. İzan, iltizam, itikat. 7. Vehmin yeri dimağın aşağıdan yukarıya tasavvurdadır. Tasavvurun özelliği şudur. Yalancı vehmini tamamen yalan üzerine kurulmuştur. Kalpte ise vesvese ile kisp olur. Şeytandan kisp, nefsi emmareden yalan olur. Şimdi vehimi sana söylüyorum. Vehmin yeri dimada tasavvurdur.
Zamandan etkilenir. Bu da zamandan ve mekandan etkilenir bu. Yani yaşadığımız olaylar var ya. <clears throat> Yani şöyle diyeyim. İnsan zayıf olduğu için yaşadığı yerde ve bulunduğu kişilerden etkilenir. Yanında bir tanesi bir şey dese, aa rengin gitmiş ya, hasta mısın ya falan. Tansiyonun düştü. Hemen düşer. Böyle bir şeydir. Onun için Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bu tip insanların yanında bulunmayın diyor. Görüldüğü zaman sizi rahatlatan, görüldüğü zaman size huzur veren, konuştuğu zaman sizi rahatlatan kişilerle dost olun. Bu mana bir hadis var biliyorsunuz. Olumsuz insanlarla oturup kalkmayın. Sizi hasta eder. Aa, tansiyonu var. Senin nabzına bir baktırsana ya. Vallahi iyi görmüyorum.
Ne kadar yaşlanmışsın.
Ne kadar yaşlanmışsın. Veya geçen hafta birisi senin gibi birisi dediler de inanmadı, öldü. Bu da zaman ve mekandan etkilenir vehmin kaynağı. Yani şeytan Adem'e dönüşüm sürecini aktif etmeye çalışır. Yani şeytanın özelliği şuydu. Vesvese verir şurada. Bunun özelliği amel ve itikada dokunur. İmanın yok der. Ve namazına fesat karıştırır. Abdestin yok. İmanın yok. İki şey. Abdestin var demez. Yok iken sana abdestin var demez. İmanın yokken imanın yok ha cehenneme gideceksin demez. Şeytan varı değiştirir. Tek yönlü çalışır. Abdesti olana abdestin yoktur der. İmanı olana imansızsın der. Bu delildir ki şeytan tasdikle beraber TSI gibi, Türk Standart Enstitüsü gibi imanlı olduğuna ve ameli namazın doğru, abdestin doğru olduğunu şeytan altına imza atıyor. Ne ile? Vesvese vererek. Eğer abdestin olmasaydı, imanın olmasaydı sana şeytan o vesveseyi vermezdi. Babasının hayrına çalışmıyor adam. Adeta Cenab-ı Hak amelimizin olup olmadığını gösteren bir gösterge gibi koymuş onu. Mesela Alman gavuruna, İngiliz münafığına gidip aa imanın yok ha senin. İmanın yok sen mi? Hiç şansın yok. Cehennemi zımara der mi? Gider iman eder. Abdestsiz adama aa abdestin yok ha ne yapıyorsun ya ne biçim daha tuvalete yeni çıktın demez. Gider abdest alır. Kime der? Abdestin yok ha. Bozmuştun sen. Yani vücudu Adem'e dönüştürme sürecini işletir. Vehim ise yalancı vehmini, hezeyancı aklını, aldatıcı nefsini.
Sözler 8. surette söylüyor. Vehim ise yoku var, varı yok gösteren fikirler üretir. Ölüm korku senaryoları, kriz gibi şeyler şeytan yapar. Fikirleri vehim yapar. Hisleri, olumsuz hisleri aktif etmeye çalışır. Ama asla ve asla kata inanın, düşünmeseniz, inanmasanız o böyle bir his olmaz. Adamlar ilk önce düşünceyi etkilemeye çalışıyor. Düşündüğün gibi hisler olur. Unutmayın. Hisleri ortaya çıkaran düşüncelerdir. Hisleri ortaya çıkaran düşüncelerdir. 3. Bir daha söylüyorum. Hisleri öne çıkaran, üreten düşüncelerdir. Onun için şeytan ve nefs emmare düşüncenize müdahale ettirmedikçe vehim olmaz, vesvese olmaz. İlk önce inandırılıyor, sonra kendini kötü hissediyorsun. Buna delilim, çocuklarda vesvese olmaz, vehim olmaz. Sığırlarda olmaz, delilerde olmaz. Niçin? Çünkü onlarda tasavvur çalışmıyor, zayıf. O sistemi olmadığı için şeytan musallat olamıyor. Bize giriş kapısı.
Yani gayrimüslimlerde de yok değil mi abi o zaman hocam?
Yok, gayrimüslimlerde şöyle var. Ölüm paniği var.
Vehim şeklinde o zaman oluyor.
Yani tabii fikir de var, vesvese de var da. Şöyle, mesela gayrimüslime imanı yok ha, imanın gidiyor ha, bak dikkat et imanın gider veya abdestin gitti demez. Aa kalp krizi geçiriyorsun, aa öleceksin. Korkunç bir imansızlığın getirmiş olduğu yeis'in zulümatından, yeis zulümatı yaparlar. İki kimsesizlik vahşetinden, erva habisenin izacatından, bu üçünün bütünlüğünün dehşetinden adamı çökertiyor. 24. sözden söyledim. Yeis'in zulümatından, kimsesizliğin vahşetinden, erva habisenin izacatından, bu üçünün bütünlüğünün dehşetinden. Bunu böyle çalıştırır. Yani onlara vesvese gelmez değil tövbe. Onlara abdestten gelmez. Aa abdestin gitti ha demez. Aa imanın gitti ha demez o. Ona yeis'in zulümatını pompalar. Allah Allah. Ay ya Rabbi hiçbir Müslümana verme Allah'ım ya. Kimsesizlik. Allah kimseyi kimsesiz bırakmasın. Yani öyle korkunçtur ki insan yaşadı yani. Sizin yaşınız genç, müsait değil.
O bazen bir yeis, yani ümitsizin ta kendisi olunca ifrat modu ancak imansızlarda olur o. Müslümanlarda olmaz. O yeis, o bir şey değil o. O daha tefrit mertebesi. Müslümandaki yeis o değil. O yeis öyle bir zulümat yapar ki, işte Risale'de ne geçiyor? Yesin zulümatından. Kimsesizlik ne yapar adama? Ne yaparmış?
Vahşet.
Vahşet. Vahşet ne demek biliyor musun? Ormana girmişsin, gece karanlık, her taraftan ses, aç canavar, aç fareler, aç yılanlar, aç kediler, aç köpekler, aç timsahlar, böyle siplanlar, siplan mı ne?
Sırtlan.
Sıplan he, onlar, ne timsahlar, ne bileyim ya, bütün canavarlar aç. Böyle kimsesiz dağdasın. Hepsi yemek istiyor. Bir tanesine kurtulsa ötekisi yiyecek. Hangisini tercih edersin? Yılana mı, timsaha mı, sıplana mı? Nereye gideceğin belli değil. Yani böyledir. Kimsesizlik vahşeti, içsel çöküntü. Her bir duygu bağırması. Vahşet bu. Her taraftan sesler geliyor. Her türlü ses geliyor. Ve acayip ya, sanki yılan kuyusu ya. Hepsi ısırıyor seni. Anladın mı Gafur bunu?
Evet.
Allah kimseyi kimsesiz bırakmasın. Sen ne dedin belki ben seni buraya odaya gelince daha derse inmeden. Beni görünce ne dedin? Nasılsın dedim ben sana.
Sizi görünce çok daha iyi oldum.
Daha iyi oldum. Bu yalan değil. Çünkü niye? Müslümanın bir Müslümana en büyük iyiliği kendi varlığıdır. Bana ümit pompalıyor. Bana kimsesizlik vahşetimi unutturuyor. Dostunun bir sesini duyman yetiyor. Hayal etsen bile kuyudan dışarıdasın. Hayal etsen. Öyle birisi var. Telefon açamam. Zamanım yok. Ama hocam ettiği zaman, yani talim hocam, bana konu, bugün etti mesela, duydum. Yani heyecana kapılıyorum açmak için. Allah kimseyi kimsesiz bırakmasın.
Amin.
Ondan sonra etti. Ya dedi sen sonra doymadım dedi konuşmamda. Bir kahvaltı bitireyim tekrar ararım seni dedi. Ulan baktım ne zaman arayacak. Bambaşka bir şey ya insan tabii ya. Masama oturduğum zaman, kitaplarımı sağa soluma koyduğum zaman böyle sanki dünyanın, kainatın kralı benim ya. Aradıklarımı da bulduğum zaman bir de mana açıldı mı keyfime diyecek yok ya. Allah kimseyi kimsesiz bırakmaz. 14 tane dostum var vallahi. 14 tane her an yanımda. Sözler, mektubat, lemalar, şualar, Kastamonu, Emirdağ. Vallahi billahi öyle söylüyorum ya. Bana bugün, dün bir ders yaptık şeyde, Bahçeli Evler'de. ikinci ders. İki tane yaptık değil mi? Bir yukarı gidelim. 215 miydi? Lemalar Mesnevi açtım. Bir evde planlı gitmedik. Açtık 215 çıktı Mesnevi Nuriye.
Diyor ki ne korkuyorsun diyor. Allah Allah. Sen öyle bir şeylerden korkarsın ki senin ahını dinlemez, ricanı anlamaz, sana kulağını. Böyle serserilerden ne korkuyorsun ya? Öyle şeyleri muhabbet edersin ki muhabbetini sana karşılık vermez, seni çökertir ya, manyak yapar seni. Böyle şeylere ne muhabbet et ne kork diyor ya. Ben böyle bir kardeş nerede göreceğim? Böyle bir kardeş olur mu? Versene şunu ya. Açtığına göre. Bak böyle adamı severim. Dediğimi tak diye açıyor. Bak var mı burada? Ha, benimkisi değil ki.
Yok abi.
Bak. İleme aziz. Böyle dost olur mu ya? Böyle dost nasıl bulursun? Ona ne alakası var vesveseden abi, dağıtıp gittin ya. E ben zaten manyağın birisiyim, öyle kabul et canım. İnsanın haf ve muhabbeti halka teveccüh ettiği takdirde haf bir bela bir elem olur. Muhabbet bir musibet gibi olur. Zira o korktuğun adam ya sana merhamet etmez veya senin istirhamların işitmez. Adam işte, şeytan hepsi. Muhabbet ettiğin şahıs da ya seni tanımaz veya muhabbetini tenezzül etmez. Ya seviyormuşsun beni, sen sevmiyorsun. Ya ben seni seviyor muyum? Önemli olan o diyor. Mukabele etmez. Yani kapından ümitsiz döndürüyorsun. Binaenaleyh hafın ile muhabbetini dünya ve dünya insanlarından çevir. Fatır Hakime, Fatır Hakim, Fatır Hakim şu, Fatır. Zamansız, zeminsiz, taklitsiz, numunesiz, muacelesiz, modelsiz, misalsiz, muacelesiz, ilk ve son yapan Allah demektir. Hakim de hikmetle yapan Allah. Bu neydi? Huzur veriyor bu. Fatır Hakim iki isminin bütünlüğü insanda hakim olma nispetinde insana huzur verir. Hazır olan zattan sana huzur olur. Bu iki isim çok önemli. İşte havf ve muhabbet ettiğin şeylerden karşılık bulamayınca sen bir boşluğa geliyorsun. Fatır Hakim aktif oluyor. Yani şey ismi. Aktif olunca boşuna kullanmadı. Rahman-ı Rahim demedi. Olmaz. Fatır Hakim.
Fatura ki ne demek bir daha söyler misin o madde?
Fatır zamansız, zeminsiz, taklitsiz, numunesiz, muacelesiz, modelsiz, misalsız, mukayesesiz, ilk ve son yapan Allah.
Geçmişte de seni hiç yalnız bırakmamıştır.
Bakarsın düğmeye durdura durdura yazarsın. Çünkü durdura durdura yapamıyorum. Kafam tırırt diye alışmış.
Ya bu abi seni hiçbir dönemde yalnız bırakmamıştır, bırakmayacaktı.
Bırakmamış. Asla. Bu Allah Resulüne şöyle diyordum. Yeni tespitim bu. Yeni ha. Bu bir haftalık da değil. Şöyle. Allah Resulü'nde huzuru daimi var. Devamlı Allah'ın huzurunda gibi hissediyor kendisini. Ki böyle. Bu nasıl olur? Hemen eskiden bir tevillerimiz vardı. Yüz alın. Doğrudu. Allah Resulü ama toptandı. Allah Resulü bütün isimlerin mertebe-i azamına her daim mazhar. Doğru. 24. sözde böyle diyor.
Fakat huzura ben başka bir şey olsa gerek diyorum. Her isim deyince toptancılık oldu. Hangisi? Sonra buldum. Fatır-ı Hakim kim de azami derece, yani derece nispetinde olursa Allah'ın huzuru olur. Allah'a karşı huzur olur. Öyle hazır olur Allah. Hazır olduğu için sende huzur olur. Yani bambaşka bir şey Allah ya. Fatır Hakim ya tamam. Allah böyle bir Allah işte. Allah.
<clears throat> Burada abi Fatır Hakim demesinin hikmeti insanın o anda bunlara muhtaç olup sadece Allah'ın onlara hükmetmesi için mi?
Bak şimdi birisinden korktun. Hiç senin imdat ne olur affet beni, yapma, öldürme, beni şey yapma, dinlemiyor seni. Veya birisine muhabbet ettin, kale almıyor. Lan bana ne lan sen beni sevmişsen. Dünya ve içindekiler. Bu iki yerden darbe yedin mi? Korktuklarından, sevdiklerinden bir medet yok. O bir boşluk meydana geldi. Tamam mı? Bir boşluk meydana geldi. Sen geldin geldin yürüdün yürüdün masada tak düştün. Hemen Fatır Hakim tutuyor. Bir dakika. Diyor ki ben Fatır, korktuklarının şeylerin karşılığında cevap veren benim. Huzur vereceğim sana. Onun için benim huzurumda mesela Kur'an okumak ve namaz kılmak. Allah Resulü'nün şöyle bir hadisi var. Diyor ki namaz kılarken ümmetim diyor kimin huzurunda olduğunu bilselerdi namazdan çıkmak istemezlerdi. Başka bir hadis. Ben en çok şeyde hatırlıyorum. Keşke bu da olsa ama namazda az oluyor. Yani Allah'ın huzurundayım çok oluyor ama o kadar olmuyor. Kur'an okurken daha çok oluyor. Allah ile konuşuyorum ki hadis. O mesela korkan insan korkuyor kanserdendir, veremdendir, tansiyondur, kolesteroldür, ne bileyim nabızdır, bir sürü şey. Kur'an oku. Kur'an okurken o korku gene hafif gene azalacak. Şöyle düşüneceksin o anda. Allah'ın huzurunda bir şeyden korkulur mu? Sen bir padişahın huzurundasın. Padişah, her şeye gücü yeten bir padişah bırakmışsın. Oradaki bir yaverinden korkuyorsun. Padişahın huzuruna, edebine zıt değil mi bu? Ben şimdi Allah ile konuşuyorum. Ne korkacağım ki? Diyerek kurtulursun. Fatih Hakim'e tevcih et ki hafın onun merhamet kucağına, çocuğun anne kucağına kaçtığı gibi leziz bir tezellül olsun. Çünkü hadis-i şerifte diyor ki kişi kendisini sevdiğinden daha fazla Allah kişi kulunu sever.
Kişi, Mesnevi'de okuduk dün. Kaçtı? 173 mü? Kalı Mesnevi Nuriye. Şöyle geçiyor 173'te. Kişi kendisine şefik olduğundan Allah insana daha şefiktir. Yani kendine şefkatli ne kadarsın, Allah senden daha fazladır. Muhabbetin de saadet ebediye vesile olsun sevgilim. Aa işte sana 14 tane dost. Masaya. İster oku ister okuma. Sen paşa arzun bilir. Sen okuyarak bunun şahsiyeti artmıyor.
Huzur daime girmek lazım.
Evet, huzuru daimi girmek lazım. Onun için Fatır Hakim'i inkişaf ettirmek lazım.
Abi üstadın o 5 önemli söz herkes başucunda bulundursun dediği. Mesela o birincisi dost istersen Allah yeter. Evet o.
Anladım.
Evet. O zaman Fatır Hakim'in tecellisidir değil mi?
Yaran istersen. Ya açılımları.
Düşünceyi evet açılımı.
Fatır Hakim zamansız ve mekansız bir zamansız, mekansız, taklitsiz, numunesiz, muacelesiz, modelsiz, misalsiz, mukayesesiz, taklitsiz, ilk ve son yapan Allah deyince bütün varlığın sıfatından soyruluyorsun, sıyrılıyorsun yani böyle. Böyle bir zata muhatap olunca huzur oluyor. Peki hakim ne oluyor? İ çekiyor. Hakim, A çekmiyor. Hakim şu. Hakim, insana hükmederse hakim ismi, tefekkür ehli oluyorsun. Yani tefekkür yapa yapa insanda hakim, hikmet ilmi gelişiyor. Tefekkür ederken vicdandaki latife-i Rabbaniye tefekkürün içerisinden huzur hakikatini alıyor ve latife-i Rabbaniye Allah'ı seyretmeye başlıyor. Abi Allah nasıl gözüküyor? Allah Müslüman görüyor da haberi yok. Bu sefer Allah'a suizan ediyor. Allah gözükmez diyor. Allah gözükür. Nasıl gözükür? Kulağın gördüğünü göz görür mü? Sesi kulak görüyor mu? Görüyor. Kokuyu burun görüyor. Görmek bu. Dil tadı görüyor. Dokunma eşeği görüyor. Göz görüntüleri işitiyor. Her şeyin bir gözü var. Şimdi sen sesi görmüyorum diye kulağa inkar, bu sesimi inkar edebilir misin? Ha, aklın bir özelliği var. Eşyayı tanımlarken cisim olacak, eni, boyu, hacmi, kütlesi falan, rengi olacak. Böyle olacak. Böyle bir şeye şey der, varlık der. Ama havadaki dalgalara, duygulara, merhamete, şehvete, gadaba, sevgiye, aşka, nefrete, inanca, inançsızlığa bunu görür mü? Gözükür mü? Gözükmez. Akıl bu sefer diyor ki ben görmediğim yeni anmam. Aklın böyle bir zafiyeti var. Çünkü aklı hezeyandır. Hezeyancı aklını. Peki hisleri kim görür? Hislerin görür.
Ha, Latife-i Rabbaniye de kulak gibidir, göz gibidir. Onun işlevi Allah'ı görmek. Nasıl görürsün? Böyle dalarsın mesela, bir namazdasın. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Böyle tatlı hal olmuyor mu bazen? Veya Kur'an okurken veya derste. O nedir biliyor musun o? Allah aralıyor, ben seni şu anda senin halinde memnunum. Ve Latife Rabbaniye Allah'ı kendisine göre, kendi özelliklerine göre, kulak kendisine göre işitir, göz de kendi, ama karıştırma. Bunun işlevini bundan, bunun işlevini bundan istersen manyağın birisi olursun. İşte Latife-i Rabbaniye de kendi sistemine göre o anda ki Elhamdülillahi Rabbil Alemin tatlı hal oldu mu o anda Allah'ı görüyor.
Kalbi oluyor.
Kalbi Latife-i Rabbani işte. Ama bu mertebe mertebedir tabii o görmek. Ama
Miraç'ta abi Latife-i Rabbani mi görüyor yoksa başka bir şey?
Latife-i Rabbaniye'den tabii en zirvesi o.
Yani Allah'a göre Latife-i Rabbani mi oluyor orada da?
Evet, evet.